Tekrardan bir deneme ve tekrardan ben. Bugün direkt A Y T matematik, A Y T fizik, A Y T kimya, A Y T biyoloji, apotomiden yani bir tane A Y T deneme çözmüş oldum. Ee, toplam bu yüz yirmi dakika sürdü işte matematik. Fenim de kırk altı kırk yedi dakika sürdü. Yani üç saat olmadan bir beş on dakika erken bitti. Şimdi matematik otuz dokuza bir geldi. Şu sorum yanlış. İşte ya ikinci öncül zaten olmaz. iki çarpı üçten altının katı mesela. iki çarpı üç dedim ya, pardon. Aynen iki çarpı üçten altının katı. altının katı olan her sayı zaten ikinin katı. Burası boş küme olur ama dikkat etmedim o yüzden. Kaçmış, gerisi doğruydu. Yani yanlış görmediysem. Böyle. Şu soruda çözüme bakmadım da bir tık hata olabilir. Ee, sekiz bölü üç, dört bölü üç, on iki bölü üç eşittir dört. Şuraya iki kalır dedim ama şimdi ben buraları S iki S, S iki S'ten yaptıysam bunu da S iki S'ten yapıp e, dört bölü üçü sekiz bölü üç demem lazım. Bunu öyle demedim. Sınav anında da fark ettim. O yüzden e, şöyle yuvarlak içine mi aldım? Bir şey yaptım yani. Bakacağım diye. Birazdan çözümlere bakacağım zaten. Hiçbirine bakmadım daha. Kontrol ettiğim gibi geldim. Sonra bu soruda çok enayilik yaptım. Şu ikisinden sonra yüz seksen eklemeye çalıştım. Göremedim. Ee, bu, bu işlemlerin neredeyse hepsi bunun. Halbuki tek olay şu. yüz seksen iki eşittir iki artı altmış. Alfa kırk. Sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Nerede yazdım? Heh. otuz x ve kırk ve kırk beş ya. Kotanjant kırk beş bir, otuz kök üç, kök üçte bir arasında sadece deniz var. O yüzden oldu o. Sonra bu biraz kanserlik bir soruydu. Aslında çözümüm tam doğru olmayabilir. Ee, kırk iki kırk iki ama şuradaki toplam açı yüz seksen değil. Çünkü altmış altı altmış altmış altı şuraya on iki yüz altmış sekiz kalıyordu. Ee, dedim ki yarıya bölecek o zaman. Yani bence. Niye yarıya bölecek? Tam anlamadım. Çünkü şöyle bir şey var. kırk sekiz altmış altı altmış altı kırk sekiz altmış altı altmış altı. Bunlar birbirine eşit zaten. İkisi de R R R R ya. Bunlar birbirine eşit. Sonra şurada kırk, şurada kırk iki var, eşit. Yani ikizkenar üçgen mantığıyla düşündüm ama tam doğru olmayabilir şu mantığım. Yine de doğru çıktı ama. Bir de bu. Tamam, matematik böyleydi. otuz dokuza bir. Sonra fizik dokuza beş gelmiş. Fizikte ne yaptım? Bu soru yanlış. Ee, geçen denemede de, yani bir önceki fizik denememde, ondan önceki fizik denememde olabilir. Yine bu tarz bir soruyu yanlış yapmıştım. Bir yerleri kaçırıyorum ama neyi kaçırıyorum anlamadım ya. Konuya çalıştım, videosunu izledim. Niye kaçıyorsa. E, cisimleri etki eden itme. İtme neydi? I eşittir F çarpı delta T diye hatırlıyorum. İtme momentum değişimine eşitti aynı zamanda. M çarpı e, M bir V bir.
Eşittir demiş. Aslında eşittir. Yani momentumları eşit olduğu için merkezi esnek çarpışma yapıyor. Evet. Benim vallahi gelmiş ya. Şimdi fark ettim. Oy evet ya. Ben şöyle düşünmüştüm. F çarpı delta T ya. Delta T ikisi eşinde eşit. Ama F bunda mesela full gelene kadar etki edecek. Bunda etki etmeyecek. Şuraya kadar etki ediyor. Burada etmeyecek. Yani burayı T bölü iki, burayı T bölü iki aldığını düşünürsek F çarpı del, e, delta T bölü iki, F çarpı delta T şöyle ama F'ler eşit olmayabilir. Zaten şey e, yükseklikleri yükseklik diyorum yani şu açılar eşit değildir belki. Ki değil gibi görünüyor zaten. Ki değildi zaten kesinlikle. Çünkü bunun buraya gelme süresi bunun hem buraya hem buraya gelme süresi. Yani bu daha dik. Bu soruda da şunu biliyorum. E, alternatif akım olduğu için doluyor boşalıyor, doluyor boşalıyor. Bu olacak dedim. E, bu olmayacak yüzde yüz ihtimalle. Çünkü bu dolacak. Dolduktan sonra e, burada, burası boşmuş gibi. Yani hiç akım geçmeyecek buradan. E, yani K'dan geçecek, M'den geçmeyecek. K L oldu ama yalnız K olsaydı işaretleyebilirdim. O yüzden bobini zaten bilmiyorum. Daha bakmadım. Manyetizma herhalde o. Sonra bu soruda ne yapmışım? bir ikiymiş. Ben bir iki üç yapmışım. Ee, zaten hiç çalışmadım daha bu manyetizmaya. Geçeceğim. Başlayacağım bu aralar. Manyetizma ve modern fizik duruyor. Zaten sorular da oradan kaçıyor genelde ya. Şimdi öyle kaçmış. Bunu bilmiyorum zaten. Yani sallamıştım boş kalmasın diye. Bu hiç çalışmadım. Hiç mantık kurmuyorum. Kafama göre dedim ki R artarsa bu olur. R azalırsa bu olur. R azalırsa akım artar falan filan. Ama direnç etkilemiyormuş herhalde. Ya da arttırıyor muymuş bilmem. Bu basit harmonik. Bu çembersel harekette ikinci öncülü aldı, üçüncü almadı. Onu da anlamadım. Silindire etki eden net torkun etki eden torkun büyüklüğü M G R. Ee, bunun kütlesi M G, e, dik uzaklık R, M G R. Ama büyük ihtimalle şöyle bir şey yaptı. E, serbest kütle döneminden M kütleli L, R yarıçaplı silindir. Yani bu da M kütleli. Ama bu buna göre tork oluşturmaz ki. Niye oluştursun? Ona da bakarız. Bu soruda elektromanyetik etki ediyor. Yani artıları başka bir yere, eksileri başka bir yere itiyordu. Oradan hatırladım. Kütle çekim zaten dünya ay gibi düşünmek. Hiç etkilemiyor. Güçlü nükleeri de yani olur diye düşündüm, aldım. Bu çalışmadığım halde öylesine yani bir iki üç tane çizgi çekerim. Fotondur dedim. Bir de on iki yetmiş beş elektron deseydi onu da alabilirdim yani. Daha modern fizik yok bende.
Şu da modern fizik ama görecelik mi nedir? O yapıldı. Bu manyetizma ama yani geçen yıldan hatırlıyordum. Bu da iki şık arasında kalmıştım. Alfa parçacıkları, foton. Hatta bir gittim böyle alfaya, dedim ulan alfaydı herhalde. Sonra ışık yolluyordu ya, ışıklar aradan geçiyordu gibi bir şey aklıma geldi. O yüzden buna geçtim ama alfa parçacıklarıymış. Ona da bakarım, çalışınca onu öğrenirim herhalde. Zaten daha çalışmadığım için buna. Sonra kimya ona iki geldi. Kimya güzel zaten, sadece organik duruyor. Geri kalan hepsine çalıştım. Ee, entalpi, hız, bunları biliyorum artık. Öğrendim. Ve zayıftım. Cidden sıfırdım neredeyse yani. Gazlar biliyordum senin bir tek o kadar yani. Bir de atom biliyordum yani. Şu soruda ortak iyon çözünürlüğü azaltır mantığıyla, yani bunların çözünürlüğü azalacak. P B C L ikinin katısı artacak gibi düşündüm ama ona bakmam lazım. Ya zaten çözünürlük azalınca K Ç Ç azalacak. İyon derişimi azalacak. Ama yine de baksam zarar gelmez. Sonracığıma yani e, organik kimya yok zaten. Ki zaten ben bu doğrudur dedim. B'yi işaretledim, sonra sildim dedim. Bilmiyorum, işaretleme, boş bırak, daha hepsini sallama artık. O yüzden iyi ki de işaretlememişim, silmişim. Sonra bu, bunu da aslında çok bilmiyordum. E şıkkını bilmiyordum mesela. Dedim ama şurası, e, yani şurası dedim, şurası metil ya. Şu kökte metanoat kökü olabilir falan. Böyle bir şey hatırlıyordum yani. Çok arka bir beynimin arkasından geldi. Ama bunun olmadığını biliyordum. Bir bütan ol e, üç demesi lazımdı mesela. Heh. Yo aslında bir üç, Allah bilmiyorum, o an yanlış geldi de. Yo yo tamam, şu an hatırladım. Bütan dört ya. Metan, etan, propan, bütan. Bu propanol falandır yani. O yüzden işaretledim. Bunu da salladım yine. Emin olma değildim zaten. A ile C'yi doğru buldum. E'yi yanlış buldum. D hakkında fikrim yoktu. B hakkında da fikrim yoktu. Ama dört ve beş numaralı baktım, dört, beş bu üç tane karbona bir tane hidrojene bağlanmış. Bu bir karbon, üç hidrojen. Yani üç karbon, bir karbon. Farklıdır dedim ama değilmiş yani. Aynıymış. Zaten şey herhalde ya, S P üç ya ikisi de. S P üç mü S P iki mi? S P iki herhalde. Sonra bunlar, bu da vardı. Ya bu soru anlamadım. Buna bakacağım. Denge. Büyük ihtimalle şey olacak. K C L artı H iki O. Şuraya yazmıştım. Yani H artı değiştirimi yarıya düşer. yüz milim H C L vardı. yüz milim de Koch geldi. iki yüz milim düşer yani. Ama niye öyle oldu tam anlamadım. Oda koşullarında diyor. Bunlar birleşince suyu oluşturacak. Daha çok mu düşecek? Olabilir yani. Tuz artı su ya. Zaten nötr ortam olacak. Yani olabilir. Bakarız ona. Bu da işte kaç geldi demiştim. ona iki miydi? Aynen ona iki.
Bir de biyoloji var işte. Biyoloji zaten hiç çözmüyordum ben. Sene başından beri toplam iki deneme çözmüşüm. Bu üçüncü oldu. Ee, fizikle kimyada işte altıncı denemelere gelmişim. Burada daha üçteyim. yediye beş geldi bir de zaten. Orası da ayrı bir şey. Bitki hiç çalışmadım, boş bıraktım. Okudum, hiçbir şey, hiçbir fikrim yoktu. Ben normal şartlarda en ufak fikrim olsa o soruyu boş bırakmam böyle kolay kolay. Az önce bir tane organik bırakmıştım. Onda fikrim vardı, bıraktım ama kolay kolay boş bırakan biri değilim. Bu boş bıraktım. Bu e, sütün sindirilememesi, bak zaten ben tam tersi demişim yani. iki üç demişim, cevap birmiş. Yani hiç yorum yapmama gerek yok. <laughs> Elde edildikleri canlı çeşidi. İkisi de inek değil mi? Aa, ben şey gibi düşündüm. Biri mesela beyaz inek, siyah inek, onların sütleri farklı olabilir ya da renk atıyorum da mesela ikisi de beyaz olup sütü yine farklı olabilir tatları ama canlı çeşidi ikisi de inek sonuçta. <laughs> Ya ikinci üçüncü çok enerjiymiş. Şu an güldüm. Ee, sonracığıma lenfi daha dün çalıştım. Zaten sindirim sindirim ah sindirim diyorum. Dolaşım sistemi çalıştım işte. Atar damar lenfte yok. Direkt üç şık eledim. Sonra ödeme etkiliyor. O kesin var dedim. Yani o yüzden iki üç beş ama benim mantığıma göre iki üç dörttü. <coughs> Yani ona bakacağım. Kalp de oradan bağlantılı değildir. Öyle bir şey diyor muydu ya, hatırlamıyorum. Gece birde çalıştığım için. Bu işte hiçbir fikrim yine yoktu. Daha çalışmadığım için. Biyolojide çok kötüyüm ya. Cidden böyle düşününce bayağı boşum yani neredeyse. Ee, burada yeni R N A üretiyor dedim. Şuradan R N A üretiliyor ya. Bu başka yani aslında atıyorum yani şu an çok yanlış şeyler söylüyor olabilirim. R N A az, R N A az dedim o yüzden. Sonra translasyon, transkripsiyon kaldı. Dedim bu transkripsiyondur. Hiç yani yapmanın anlamı yok ama. Bu da bitkiymiş mesela. Bunu da hiç bilmiyordum. Zaten Cihan'ı ilk eledim. Denizli, sonra baktım mitokondri dedim, substrat üzerinde fosforilasyon. Yani şeyden biliyoruz. E, T T'den herhalde ya da denemelerden aklımda kalmış. Oksijen solunum falan filan mitokondride böyle şeyler vardı ya. Bu da fosforilasyonla ona benzer bir şeydi. Dedim o zaman parenkima dokusunun sitokin etkinliğiyle ikinci meristeme dönüşmesi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Parenkima en dıştaki doku muydu? En içteki doku muydu? Bunları bile tam hatırlamıyorum ama yani e, ikinci meristem falan hiç ya neyse anlatmanın anlamı yok, bilmiyorum. Vallahi. Sonra bu sekizinci soru direkt yine attım. Of, hiçbir fikrim yok ya. Sonra dokuz. Bunun fikrim vardı aslında ama daha işte boşaltım sistemine gelmedim işte. Boşaltım sistemi ve üreme sistemi. Bu ikisi duruyor. Bir de solunum. üç sistem var. Bu üç sistem duruyor. Sonra işte R N A buna geçeceğim bu konuya. En son bitkiye geçeceğiz. Bitki nerede?
Ha, bitkilere işte buna geçeceğiz. Bitki de çok çıkıyormuş ha. üç dört tane soru çıkıyor resmen. İşte boşaltıma geçmedim ama e, böbreğin kanı süzmesi süzemez. O zaman kan daha yoğun olur. Anemi de öyle bir şeydir dedim. Anemi aslında kansızlık. Ki şey de oluyordu herhalde bu. Demir eksikliği miydi? Ya da kanser miydi kanemi? Anemi. Öyle bir şey de olabilir. İşte böbreğin kan hücresi üretmesi değil, kan hücresini zaten kırmızı kemik iliği üretiyordu. Ee, böbreğe salgılama yoluyla madde verilmesi hiç şey hatırlamıyorum. Sonra böbreğin açlık durumunda yağ protein monomerlerini glikoza dönüştürmesi. Yani bu da böbrek değil de sanki şeydi, karaciğerde ama yağ protein değil de glikojeni glikoza çeviriyordu. Yani hatırlamıyordum. B ile C arasındaydım. Ben yine de C'yi işaretledim. Yanlış yapmışım. Hepsinin çözümüne bakacağız. Of. Bu yani bu da paratormon kandan e, kemikten alıp kana veriyordu e, kal kalsiyumu. İşte burada kalsiyum birikmiş, o zaman paratormon fazla olur. Bir banko olur. Hayvansal gıda tüketimi, orada yığıntı, lipid mipid diyor. Bunlar da yağ ile ilgili bir şey herhalde. <coughs> O yüzden aldım. Bu da yine iki şık arasında. Kütikula cansızdı. Eledim C şıkkını. Ee, çok özelleştiyse farklılaşma yeteneğini niye kaybetsin? O yüzden Denizli'yi de elemiştim. Bulundurduğu kloroplastlarda karbondioksit çözünürlüğü, yani epidermiste kloroplast yoktu diye hatırladım. Epidermis şeydi herhalde. Ağacın şeyi işte mesela en dıştaki o örtüsü var ya, biraz pıtırık pıtırık olur. Oydu herhalde, yani öyle hatırladım. Hücreleri çok sık olup ara madde bulundurmaz. Zaten çok sık, tamam, pıtırık pıtırık dedim ama yani bölünme özelliği sayesinde stomalar. Stomalardan oksijen alıp giriyordu. Su mu veriyordu, oksijen mi alıyordu? Yani bir şeyler alıp veriyordu dedim, herhalde ondandır. Yanlışmış. Bunda da ilk Adana dedim. Sonra Edirne dedim. Zaten ilk E işaretledim, sildim. Şurada görünüyor mesela çok dikkatli bakınca. Sonra A, sonra yine E. Ee, şey yaptım. Sonra düşündüm. Bir ney? Karaciğer. Karaciğerde zaten insülin, glikagon var. İki ney? Mide. Midede ne var? Ee, midede gastrin vardı. Kendisini uyarıyordu. Üç ney? Üç ince bağırsak. Ben onu işte pankreas düşündüm. Ne hormonu olur diye. O yüzden emin olmadım da sonra pankreasın da hormon ürettiği aklıma geldi. Aslında pankreas üretmiyor muydu? Sekretin falan bunlar ince bağırsaktan mı salgılanıyordu? Bilmiyorum işte, üretir gibi geldi.
Sonra ince bağırsak olduğunu görünce hiç pankreas düşünmedim zaten. Hemen buraya ne hormonu dedim. İnce bağırsağı gördüğüm için direkt Adana'yı sonradan eledim. İkinin iç sıvısının pH'i düşük. Zaten mide bir iki. Hiç dokunmamışım bile şıkkı banko olduğu için. Mutualist bakterilerin ürettiği vitaminler villus. Kar, e, kalın bağırsakta villus yok. Bundan yüzde yüz eminim. Dün çünkü dolaşım sistemini çözdüm. Bir önceki günde şey çözmüştüm. Sindirim sistemi. Sindirim sisteminde ben e, kalın bağırsakta hep villus alırdım. Mikrovillus almazdım. Villus da yok diyordu kitap. Test kitabı. Yani Edirne şıkkını dedim ki kitapta hata yoksa limitti çözdüğüm kitap. Banko Edirne ama o kitaba çok güvenemedim de. O an hızlıca geçtiğim için bir de konular bitsin diye tam bir tık atlamış gibiyim. O yüzden ama olsun. Hallederim yani. Zor bir şey değilmiş. Bu da işte ilk C sonra D dedim. Zaten hepsine doğru dedim ilk başta. Sonra işte e, avcıdan korunmak için oluşturulabilir. Niye oluşturulamasın? Farklı farklı alanlarda küçük küçük olurlar. E, avcı oraya mesela silahla vurduğu zaman silahla konuşamıyorum. Silahla ateş ettiği zaman vuramaz. Denk getiremeyebilir. Her grubun birbirine uzaklığı yaklaşık olarak eşittir. Dedim ne alaka? Şimdi bununla bunun uzaklığı çok uzaktır. Bu buna yakındır, bu buna yakındır. Ha şunu diyorsa bunun buna uzaklığı, bunun buna uzaklığı belki eşit olabilir ama ben onu banko bilemeyiz dedim. O yüzden Denizli'ye atladım. Böyle. Şimdi toplam netimiz matematik otuz dokuz doğru. Fizik dokuz doğru, kırk sekiz etti. Kimya on doğru, elli sekiz etti. Ee, biyolojide yedi doğru, altmış beş doğru. Boşum ne kadar var? Bir tane biyolojide, bir tane kimyada boşum var. altmış beş doğru, on üç yanlış. Yani ne yaptı? Oo, kötü yaptı ya. Vallahi kötü yaptı. on üç yanlış mı? Evet, on üç yanlış. Neyse. Ama altmış üstü yani. Yine fena değil. Zaten sınavda da yetmiş üstü yapsam yine yetmiyor da. Şu biyolojiyi halletsem beş buçuk, beş yetmiş beş net yapmışım. Yani bunu on bir nete arttığım zaman altı net artacak. yetmiş net geleceğim yani hemen hemen. Bakarız ya. Yaparız, daha vakit var. Zaten şunu çalışacağım, öğreneceğim. Bu değil pardon. Bitkiyi çalışacağım, öğreneceğim. Bunu çalışacağım, öğreneceğim. Bunu çalışacağım, öğreneceğim. Şu çok beleş nettir. Banko öğreniriz. Bunu öğrenirim. Bunu öğrenirim. Bunu bir zahmet öğren ya. Çalışınca. Sonra bunu ben her türlü yanlış yapardım. Ne kadar çalışmış olursam olayım. Ee, bunu ya benim kafa bunları da anlıyor tam olarak. Biraz sözel olduğu için. Ama yani bunu hatta garanti kabul etmek. Neyse çalıştıktan sonra bakarız ya. on sekiz dakika olmuş. Çok olmuş. Kimse izlememiştir inşallah. Vakit kaybı. Ben kendime öylesine atıyorum çünkü bunları. Hadi iyi dersler.